Pampişim. <laughs> Bu yaştan sonra playboyluğa özenirsen başına gelecek budur. Tavşan gibi sağda solda kıvrılırsın işte. Pampişim. Pampiş. Pampişim. Ben seni nasıl kendine getireceğini biliyorum. Pampişim. Pampiş. Aha. Pampişim. Aha.
Ne vuruyorsun gerizekalı?
Bir gün seni paramla döveceğim demiştim ya. İşte o gün geldi muhtar. Al. Kupondan payına düşen para.
Ben masada mı uyumuşum ya?
Masa ne ki oğlum? Ben seni geçen gün asansörde dikine uyurken gördüm. Bu ne hal pampişim? Artık paran da var. Maazallah sağlığından olacaksın.
Doğru söylüyorsun Tokatçı. İstanbul kazan da ben kepçe olmak zorunda mıyım arkadaş? Bu ne ya? Ha? Ben kime ne ispat ediyorum ya? Ha? Nasıl olacak bu ya? Ya Ferdi, Ferdi sen kurtar beni ya!
Parayı buldu ama kafayı yedi. Yazık.
Nihat,
Buyurun matmazel.
sen bana matmazel demezdin, hep Ketrun derdin. Neden şimdi mesafe koydun aramıza?
Sen de birileriyle mesafe koyaydın arana, şimdiye böyle olmazdık.
Ki, kimle? Sen neden bahsediyorsun?
Ya sen o tokatçıyla niye öyle sarmaş dolaşmaş seyrediyorsun?
Biz totem yaptık.
Totem mi? Ya bırak Allah aşkına, öyle totem mi olurmuş da?
Ben, ben ne, ne bileyim totem nasıl yapılır, nasıl olur? Hem sen bizi ne zaman nasıl gördün?
Ben maçtan bir iki saniye önce sağa geldim. Çünkü sana bir şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Neyse ya boş ver ben burada.
Lütfen, lütfen. Nihat lütfen söyle, ne diyecektin?
Uy. Sağa böyle baktığımda ha bu kalbimin nasıl böyle küt küt attığını diyecektim. Sonra böyle beni nasıl ter bastığını.
Uy. Sol kolumun böyle nasıl uyuştuğunu.
Sol kol mu?
He ya. Sonra böyle böyle benim göğsüme böyle bıçaklar saplandığını. Sonra benim bu gözlerim uy kararıyor.
Nihat! Ay! Nihat! Ay, yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu?